Allah'ın ismi şerifleri hakkında bazı bilgiler. Hakem. Allah hakemdir. Ayet-i kerimede, eğer içinizden bir kısmı benimle gönderilene inanır bir kısmı da inanmazsa, o halde Allah aramızda hükmünü verinceye kadar sabredin. O hükmedenlerin en hayırlısıdır. Araf seksen yedi. Allah'ın her hükmü yüce, hikmetli ve haktır. Yarattığı zerre yoktur ki onun üzerinde hükmünü yürütmesin. Hücrelerimizi emriyle çalıştıran da Allah'tır. Yerde gökte ne varsa Allah'ın emrinden asla ve asla çıkamazlar. Sadece insanlara belli süre ruhsat verilmiştir. Vücuduna nefs yerleştirilmiştir. Bu süre dolunca tek ve gerçek hüküm sahibinin Allah olduğunu görecektir. İsyankar inkarcıları cehenneme, iman eden itaatkarları cehenneme atacaktır. Bu dünya imtihanı da er geç sona erecektir. İnsanlar, cinler, bitkiler, hayvanlar ve tüm yarattıklarına hak ile hükmeden Allah'tır. Ayet-i kerimede, Rabbiniz o Allah'tır ki gökleri ve yeri altı günde yarattı. Sonra arşı istif etti, arş üzerinde hükümran oldu. Buyruğunu icra eder, yarattıklarını yönetir. Onun izni olmadan hiç kimse şefaat edemez. İşte Rabbiniz olan Allah budur, siz ona ibadet ediniz. Düşünmüyor musunuz? Yunus üç. Allah tüm peygambere dinini anlatmış. Emir ve yasaklar koymuş ve kullarına duyurmuştur. Geçmişten bugüne çok rahmet edici olduğu fakat azabının da çok şiddetli olduğunu akıl sahiplerine duyurmuştur. İnsanlara cennetlerini, inanmayanlara cehennemlerini hazırlamıştır. Ayet-i kerimede, iman edip salih ameller işleyenlere gelince, şüphesiz ki Rableri imanları sebebiyle altlarından ırmaklar akan nimet cennetlerine erdirir. Yunus dokuz. Allah kullarına zerre zulüm etmez. Her kulunu imana çağırır. Hak ile hüküm verir. Ayet-i kerimede, Allah esenlik yurdu olan cennete çağırır, dilediğini doğru yola eriştirir. Yunus yirmi beş. Allah'ım bizleri dosdoğru yoluna ilet. Amin. Çok dua edilmelidir. Yalvarıp sığınılmalıdır. Çoğunluk nere giderse uyarım kurtulurum mantığıyla gidilmemelidir. Ayette belirtildiği gibi doğru yola ancak Allah iletir. Çok dikkat edilmelidir. Hadis-i şerifte, ümmetim benden sonra yetmiş üç fırkaya ayrılacak, bir fırka müstesna diğerleri hep ateştedir. Onlar kimlerdir ya Resulullah? Benim ve ashabımın yolunda olanlardır. Ebu Davud. Ayet-i kerimede, Allah, ayrılığa düştüğünüz hususlarda kıyamet günü aranızda hüküm verecektir. Hac, altmış dokuz. Hak bildiğimizi söyleriz, gerisi Allah'a kalır. Çünkü ayet-i kerimelerde, de ki, herkes kendi yaratılışına, mizaç ve karakterine göre hareket eder.
Rabbiniz kimin en doğru yolda olduğunu daha iyi bilir. İsra seksen dört. Fırka fırka olup dinlerini parça parça edenlerle senin hiçbir ilgin yoktur. Onların işi Allah'a kalmıştır. Sonra o yaptıklarını kendilerine haber verecektir. En'am yüz elli dokuz. Onlar ki dinlerinde ayrılığa düşüp fırka fırka oldular. Her fırka kendi tuttuğu yoldan memnudur, yanında bulunan, din veya kitapla, sevinmektedir. R M otuz iki. Biz Kur'an'a ve sünnete uyalım, iman veren, hidayet eden, doğru yola ileten yine Allah'tır. Tek hüküm sahibi O'dur. İslam'da birlik olmak, bölücülük yapıp fitne ve fesat çıkarmamak gerekir. Gerek devlet içinde, gerek topluluklarda, yani her yerde bu böyledir. Allah'ın emir ve yasaklarına uymalıyız. Ayet-i kerimede, o gizliyi de açığı da bilendir ve o hikmet sahibidir, her şeyden haberdardır. En, yetmiş üç. Hayır ve şer ne yaparsak karşılığını ahirette göreceğiz. Dünyada da ahirette de en güzel hükümleri veren hakimlerin hakimi Allah'tır. Ayet-i kerimede, de ki, Allah'tan başka bir hakem mi arayacağım? En, yüz on dört. Dost olarak da, vekil olarak da, yardımcı olarak da, hakem olarak da Allah yeter. Din günün sahibi Allah'tır. Emir de hüküm de Allah'tan gelir. Yine emirlerine uyanlara mükafat, uymayanlara ceza vermeye hükmedecek tek hükmedici O'dur. Mahşerde emriyle tüm yarattıklarını toplayacak, kullarının hesaplarını görecek, kul hakkına girenlerin hakları hak sahiplerine verecek, ceza ve mükafat verecek hakem olan Allah'tır. Tüm işleri hikmetlidir. Hükümdarların hükümdarı, hakimlerin hakimi olan Allah'ımız sonsuz hüküm sahibidir. Kullarına dünyada geçici hükümdarlıklar verir. Dilediğini dilediği toplulukların başlarına geçirerek onları imtihan eder. Dilerse öldürür ve yenilerini getirir. Allah sürekli yaratır ve yaratmasını devam ettirdiği gibi hükmünü de devam ettirir. Diğerlerinin hükmü geçici, Allah'ın hükmü ise sonsuzdur. Allah'a zerre kimse karşı gelemez. Emir O'nundur. İsyana ruhsat verilenler ise Allah dilemezse isyan edemezdi. Sadece dünya hayatı imtihandır. Ayet-i kerimede, göklerde ve yerde olanlar hep O'nundur. Hepsi O'na boyun eğer. R M yirmi altı. Diğer ayet-i kerimede de, bütün yüzler hay ve kayyum olan Allah'a zelil olarak boyun eğmiştir. Zulüm yüklenen ise gerçekten perişan olmuştur. T H yüz on bir. Allah dilediğini dilediği şekilde yaratır. Herkesin anne ve babasını, şeklini, suratını, sesini, rızkını hep o hükmüyle yürütür. Tüm konularda gerçek hüküm sahibi Allah'tır. Ayet-i kerimelerde, bütün işler Allah'a döner. Bakara iki yüz on. Göklerde olanlar da yerde olanlar da Allah'ındır. Bütün işler Allah'a döndürülür. Ali İmran yüz dokuz.
Her işte hükmünü yürüten Allah'tır. Allah'ın kanunları aşılamaz. Ne denizin kaldırma kuvveti yok edilir, ne yer çekimi durdurulur, ne de havasız, yemeksiz yaşanabilir. Gökten tatlı suları indiren de Allah'tır. Allah kıyamet gününe kadar her şeyi hükmünle yürütecek. Ondan sonra da hükmünü sonsuz şekilde yürütecektir. Ayet-i kerimede, bilmez misin ki, Allah yerde ve gökte ne varsa hepsini bilir. Bu, bir kitapta, Levh-i Mahfuz'da, mevcuttur. Şüphesiz ki bu, Allah için çok kolaydır. Hac yetmiş. Hüküm etmek ona göre çok kolaydır. O yaratıyor, o hükmediyor. Allah dileseydi insanı da yaratmazdı. Ayet-i kerimede, bir zamanlar Rabbin meleklere, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. Onlar, yeryüzünde bozgunculuk yapacak, kanlar dökecek kimse mi yaratacaksın? Oysa biz seni överek tesbih ediyor, devamlı takdis ediyoruz, dediler. Allah da onlara, ben sizin bilmediğiniz şeyleri bilirim buyurdu. Bakara otuz. Her şeyi hakkıyla bilen Allah'tır. Onun hükmünün dışına çıkabilecek bir zerre bile yoktur. Allah rahmetiyle cennetlerine çağırırken insanoğlunun cehenneme koşması ne kötüdür. Hadis-i şerifte. Ebu Hüreyre, radıyallahu anh, anlatıyor, Hazreti Peygamber, aleyhissalatu vesselam, buyurdular ki, benim misalimle sizin misaliniz, şu temsile benzer. Bir adam var ateş yakmış. Ateş etrafı aydınlatınca, pervaneler, gece kelebekleri ve aydınlığı seven bir kısım hayvanlar bu ateşe kendilerini atmaya başlarlar. Adamcağız onları kurtarmaya, mani olmaya çalışır. Ancak hayvanlar galebe çalarak çoklukla ateşe atılırlar. Ben, tıpkı o adam gibi, ateşe düşmemeniz için belinizden yakalıyorum, ancak siz ateşe ateşe koşuyorsunuz. Kaynak Kütüb-i Sitte elli sekiz. Din gününün, hesap gününün sahibi Allah'tır. Hüküm ve hikmet sahibi olan, her işini hak ile yapan alemlerin Rabbi ne yücedir.